Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli kuru fasulye nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. 3 su bardağı haşlanmış kuru fasulye, 1 adet doğranmış soğan, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığından az kuru nane, 1 çay kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biberimiz var ve 200 gram etimiz var arkadaşlar. Ben önceden haşlanmaya koydum. Ocağımıza haşlanacak. Kuru fasulyemiz haşlandığı için etini de haşlamamız gerekiyor. Arkadaşlar, ben tenceremize 4 yemek kaşığı zeytinyağı aldım ve soğanlarımızı yağda pişireceğim öncelikle. Evet arkadaşlar, soğanlarımız diri kalmayacak şekilde yağda öldü. Şimdi salçamızı ilave ediyorum. Salçamızı da bir iki tur döndürelim. Bir tatlı kaşığı kuru nanemizi ilave ediyorum. Kimyon, tatlı pul biber ve kekiğimizi ilave ediyorum. Ve çeviriyorum. Bir iki tur. Suyuyla pişen etlerimizi ilave ediyorum arkadaşlar. Etlerimiz bütün lezzetini suyuna bıraktığı için etlerimizi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi etlerimizi de ilave ettim. Bir iki dakika etimizle sosumuz pişecek. Sonra kuru fasulyesini ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, etimizle bir iki tur döndürdükten sonra kuru fasulyemizi ilave ediyorum. Haşlanmış kuru fasulyemiz. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, sıcak suyunu ilave ediyoruz. Su mutlaka sıcak olmalı. Göz kararı katıyoruz. İçindeki etin, fasulye ve et içinde özleşeceği için, pişeceği için koyulaşacak. Tamamen özleşecek, koyulaşacak. Yeterli. Ve tuzunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığından az tuz. Yeterli. Kapağını kapatıyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar, kuru fasulyemiz pişti. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Servis tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, sonuç muhteşem. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.